Kaygı ve stresle ilgili hipertansiyonla ilişkili sorular bize çok gelir. Ben bununla ilgili konuşmaya başlamadan önce bazı özel vurgulamak istediğim şeyler var. Birincisi, şimdi hasta geliyor, bana da geliyor veya tansiyonu ölçürsün 22'ye 13. Doktor bey benim tansiyonum strese bağlıydı. Ya kardeşim bunun stresle alakası var mı? Artık gelmiş 22 malin hipertansiyon olacak, şiddetli hipertansiyon. Doktorlar öyle dedi bana. Ya sen doktora ikide bir sordukça böyle, ya işte doktor bey ben çok stresim var, doktor bey ben çok stresim var, hep tansiyonum ona bağlı. Doktorun da dışarıda bir sürü hastası var. Ne yapsın? Ya diyor ki al başımdan gitsin de tamam strese bağlıdır diye geçip gidiyor öyle. Şimdi yüksek tansiyon direkt hipertansiyon, yani stres ve kaygı hipertansiyona neden olur diye bir şey yok. Şöyle bir düşünün. Yani çevrenizde stres olmayan adam var mı? Var mı özellikle bu devirde? Koronası var, ekonomik sorunlar var, ailesel sorunlar var. Stres o kadar çok var ki bu videoyu çeken Aytekin arkadaş sana da sorsam yok mu stresin? Var. Karşına almışsın doktoru, ona güya işte video çekiyorsun. Doktor acaba bana kızacakmış diye strese giriyorsun. Biraz da kilon da var, tansiyon yüksek olabilir. Şimdi yani bu düşünceden uzaklaşmak lazım. Yalnız stresle tansiyon şu şekilde bir ilişki var. Kronik stres altında, devamlı stres altında kişilerde stres altında olmayan kişilere göre tansiyonları biraz daha yüksek oluyor. Ama stresin özelliği ne biliyor musun? Normal giden bir tansiyonda aşırı yükselmelere neden olur. Stres odur. Bir bakarsınız hastanın 13-8 giden tansiyonu 18, 19, 20'lere kadar çıkar stresli durumlarda. Bu adrenalin dediğimiz hormonun salgılanmasıyla oluşan bir tablodur. Kalp hızlanır. Hani derler ya ben adrenalini seviyorum. Gider adam paraşütle atlar, daha şeyden yüksekten atlar. Ondan sonra çeşitli tehlikeli sporlar yapar. İşte bunlar bir kısmı adrenalini seviyorlar. Ama adrenalin vücudumuzun en önemli hormonlarından birisidir. Her an salgılanır ve her anda yıkılır. İşte stresli durumlarda bu adrenalin çok salgılanır ve tansiyonu aşırı yükseltir. Tansiyonun özellikle stresin en önemli ilişkisi odur. Yüksek tansiyon hastalarında stres daha da çok yükseltir hastanın tansiyonunu. Yani İlaç kullansa bile bir bakarsın tansiyonu normal giderken 17, 18, 20'lere kadar çıkmış. Hipertansiyon hastalarında stresle daha çok abartılı tepki gözükür. Yani şunu söylemek istiyorum. Ya benim tansiyonum strese bağlıdır. Benim ilaç kullanmama gerek yoktur diye bir şey düşünmeyin. Stres tedavisi farklı, hipertansiyon tedavisi farklı. Doktorunuzun verdiği ilaçları kullanın. Yani strese bağlıdır diye tansiyonu ihmal etmeyin. Onu demek istiyorum. Hele özellikle şiddetli evre 2, evre 3 hipertansiyonda, komplikasyonlu hipertansiyonda benim stresim, tansiyonum yüksek strese bağlıdır diye ortada dolaştığınız zaman kendinizi tehlikeye atmış olursunuz. Ama yine de her zaman söylüyorum, bak gözünüzü korkutmayayım. Yüksek tansiyon tedavi edilebilecek bir hastalıktır. Kontrol altına alınabilecek bir hastalıktır. Elimizde silah çok. Şimdi gelelim stresi kontrol altına zaman hipertansiyon düzelir mi? Şimdi aşırı stresli kişilerde birinci soruda bahsettiğim gibi tansiyon çok oynuyor. Fırlıyor. Yani devam böyle hani asansör tansiyonu demişti. Hani eskiden gökdelen vardı. Gökdelen orada bir asansör vardı biz gençliğimizde. Bir çıkma zıt diye çıkar, biz zıt diye inerdi. Aynı tansiyon öyle. Çıkar iner çıkar iner. Bir hastam söylemişti. Asansör tansiyonum var diye de o yüzden söyledim bunu. İşte bu hastalarda siz istediğiniz kadar ilaç verin, o hastanın tansiyonu fırlar durur. Bu nedenle stres kontrolünde önem var. Biz genelde bu tür hastalarımızı psikiyatristlerle beraber takip ederiz. Yani stresi kontrol altına girerse hastanın hipertansiyonu daha iyi kontrol ederiz. Burada parantez açmak istiyorum. Özellikle beni dinleyen genç hekimlere uyarmak istiyorum. İleri yaştaki hastalarda aşırı tansiyon yükselmesi varsa bunlarda kaygıyı kesinlikle arayın. 80 yaş üstü hastalarda benim çok hastam olur öyle. Ya bir sürü doktor gezer, hastane hastane dolaşır, tansiyon bir türlü kontrol edilmez. Bir sürü de ilaç kullanır. Bir de o ilaçların yan etkileri de var. O zaman onları bak ikna ederim. Çünkü yaş ilerleyince ölüm korkusu artıyor maalesef. O nedenle işte felç olma korkusu, kalp krizi korkusu bu hastanın tansiyonu yükseltiyor. Bir de çocuklarla olan kaygılar, ailesel kaygılar da yükseltiyor. Onu psikiyatristlerle beraber takip ederim. Veya anksiyetesini, kaygısını önleyecek ilaçlar verdiğimiz zaman tansiyonu daha iyi kontrol ederiz. Yani ileriki yaştaki hastalara dikkat edin. Bir de gençlerde olur ha hipertansiyon. Özellikle strese bağlı hipertansiyon sınav dönemlerinde, mesela üniversite sınavlarında bana o şekilde çok hasta gelir tansiyonu yüksek olan. Çünkü üniversite sınavları hakikaten kaygı ve stresin yoğun olduğu dönemlerdir. O dönemlerde bu stresin kontrolüyle o hastaların tansiyonlarını normale getiririz.